Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Sizleri çok özledim. Eminim ki sizler de bizleri özlediniz. Özellikle sınıfta size sorduğum bilmeceleri özlemişsinizdir. Bu yüzden sizlere kart, bilmece kartları hazırladım. Kurbağa ve salyangoz bugün sizlere bilmece sormak için buradalar. Siz de hazırsanız bilmece sormaya başlayalım. O zaman sıradaki bilmecemizle başlayalım. Kanatları rengarenk, o uçarken sen de seyret. Bence cevabı hemen buldunuz bile. Bakalım cevabımız neymiş? Kelebek. Şimdi sıra salyangozda, bakalım o bize hangi bilmeceyi soracak. Çiçekten çiçeğe konarak arılar yapar beni. Tatlıyım şeker değil, ekmeğe sür ye beni. Ne olabilir sizce? Bakalım cevabımız neymiş? Cevabımız bal. Evet, sıradaki bilmecemiz gelsin o zaman. Kıtır kıtır yemesi ne hoştur, turuncu rengiyle tavşanın yemek dostudur. Acaba ne olabilir bunun cevabı? Bakalım mı? Tavşanın yemek dostu acaba ne? Havuç. Aferin size. Dört ayak bir oturak, sırtını yasla, etrafına keyifle bak. Bakalım cevabımıza. Sandalye. Evet, bakalım. Sonuncu bilmecemiz ne? Dalda durur yemyeşil, sonbaharda sararıp dökülür, rüzgar onu savurur, yere düşenleri çöpçü süpürür. Bunun cevabını hepinizin bildiğinden eminim. Bakalım neymiş? Cevabımız yaprak. Evet çocuklar, umarım sizler için hazırladığım bilmeceleri beğenmişsinizdir. Siz de evde ailenizle beraber birbirinize bilmece sorarak çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.